Es Akvarist kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz katil salyangozlar. Namı değer Helenalar. Aslında gerçek adı Helena. Ee, ama biz katil salyangoz demeyi seviyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz ki yani. Çünkü neden katil salyangoz diyoruz? Akvaryumumuzda olan istilacı bir e, adi salyangoz türü türedi. E, biz de bunu neyle çözeriz derken Helena salyangoz e, biliyorsunuz, katil salyangoz. E, bununla çözebiliyorsunuz veya e, matrakanta gibi sert balıklar veya e, kimyasal girerekten e, çözebiliyorsunuz. Aynı zamanda internette kafes tarzı ürünler var. Salyangoz kafesleri. Onunla alıp da deneyebilirsiniz. O da etkili bir çözüm. Ama ben Helena salyangozları sevdiğim için Helena aldım. Canlarımız burada. Bu canlarımız arkadaşlar ne şartlarda yaşıyor? Önce onlardan bahsedeyim. Nasıl bir e, şey yapacağız. Ama ondan önce bir poşeti açıp hemen bir aşılamaya başladım. Çünkü bunlar da balık gibi aşılanması lazım. O yüzden ben kabımı ayarlamıştım zaten. Ee, aynı zamanda sizle de sohbetimiz başlasın. Arkadaşlar Helenalar e, altı ile yedi P H arasında sert suyu seviyorlar. E, yedi sekiz olması daha çok iyi olur. Çünkü ne kadar su sert olursa o kadar kabukları e, daha iyi oluyor. Kabukları çizgili zebra desenli olduğu için o da onların kendi görselliğini sunuyorlar. Şu poşetimi şöyle koyayım. Arkadaşlar akvaryumdan su alıp e, buraya şırıngamla birkaç kere su boşaltacağım. Arkadaşlar Helenalar e, aslında videoyu yaklaştırayım. Siz balıkları izlerken ben de arkadan anlatmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar. E, öncelikle bir tane Helena'yı size göstermek istiyorum. E, şöyle. Helena'mız budur arkadaşlar. Böyle bir desenli, hoş bir arkadaş kendisi. Ee, Helena'yı ben neden aldım? Oradan başlayayım. Ee, bitkilerle beraber bana e, bir adi salyangoz türedi arkadaşlar. Ee, tabii ki böyle bir türemede de keyfim kaçtı ister istemez. Aynı zamanda şöyle kamerayı biraz daha size daha iyi gösterebilmek için ufak bir oynama yapıyorum. Daha rahat izleyin diye.
E, adi salyangoz geldi. Geldi. E, biz de bunu neyle kurtarabiliriz derken matrakanta mı falan diye böyle bir araştırdım. Tabii ki tekrar karşımıza Helena salyangozu çıktı. Ee, arkadaşlar Helena e, yedi sekiz e, pH'larda kabukları çatlamıyor, dökülmüyor. Sert suyu seviyor. E, yirmi ile yirmi sekiz derece arasında e, besleyebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Helena'ları görmek mümkün değil akvaryum içerisinde. Çünkü belirli bir süre sonra kumun altına girmeyi seviyorlar. Kumun altına geçiyorlar. Ve kumu havalandırmış oluyorlar böylelikle. E, genelde e, istilacı salyangozların önüne geçmek için biz Helena'yı tercih ediyoruz. E, bazı koşullarda da şu an burada bir Helena şey e, adi salyangoz gördüm. Ve çok erkenden önüne geçmek için Helena aldım. E, aynı zamanda da Helena ile böyle bir videomuz da olmuş oldu. E, sizlere de tavsiyem, eğer akvaryumlarınızda bitki, dekor var ise e, kesinlikle Helena ile çözmeye çalışın. Ve mesela e, adi salyangozlar ben de şu an çok görmedim. üç beş tane gördüm. E, ama önüne hemen geçmezsem bir süre sonra o akvaryumu komple kaplayacak ve e, benim başımı çabuk ağrıtacağı için hemen önüne erkenden önüne geçmek istedim. E, böylelikle de Helenaları akvaryumumuza aldık. Arkadaşlar e, Helenalar e, bildiğiniz gibi e, ot, şey, otçul değiller. Tamamen etçil olarak beslenirler. Akvaryumumuzda karides e, veya diğer canlılar, balıklarımız var ise bunlar öldüyse, akvaryumumuz bitkili ise bunları hani ölüsünü göremeden çok çabuk bir şekilde mideye indireceklerdir. Aynı zamanda e, normal tropikal balıklarla çok rahat bir şekilde beslenebilirler. Hani benim burada tahmin ediyorum bir on on beş kadar aldım. E, cinsiyetlerine tabii ki de e, hani dişili erkekli üremesi var. E, ve üreme koşullarında e, iki veya üç haftada bir yumurta döküyorlar. Yumurta çatlama süresi iki ile üç hafta arasında sürebiliyor akvaryum koşullarına göre. E, üremesini söyledik.
Yumurtalar çıktığı zaman arkadaşlar e, direkt e, yani yumurta döktüğü zaman e, kare şekilde döküyorlar arkadaşlar. Bunlar e, bitki yapraklarına dökebilir. Herhangi bir bitki, hani anubias falan e, fark etmez. Yani herhangi bir akvaryum içerisinde bitki, akvaryum içerisindeki herhangi bir dekora, pipo filtre varsa pipo filtreye her yere dökebilirler. Yani oraya buraya istedikleri kafalarına göre her yere yumurta döküp yapıştırabiliyorlar ve e, mesela elma salyangozu gibi bir dökmeye yüz tane yumurta dökmüyor. Veya e, ramshorn salyangoz gibi bir anda sayısı yükselmiyor. Bunun, e, katillerin o yüzden sayısını kontrol altında tutmak çok kolay. Çünkü tek seferde e, maksimum on ila on beş arasında, tabii ki bu e, adi şey katil salyangozlarında büyüklüğüne göre değişiyor. E, genelde tropikal balıklarla çok rahat yaşarlar. Bitkili akvaryumlarda e, hani iki kat, iki farklı kum kullandıysanız eğer e, kumların altında çok fazla gezdikleri için, kumların e, hareketlendirdikleri için e, aşağıdaki dibe koyduğunuz kumları, zemin yaptığınız kumu mesela yukarıya çıkartabilir. Mesela bende de arka tarafta görüyorsunuz e, dere kumu var. Ön tarafta silis kum var. Bitkileri diktiğim yere dere kumu yaptım. E, mesela o dere kumu yakın zamanda e, ön tarafa doğru kayacak. Bunu çünkü katiller kaydıracak bir şekilde. E, tabii ki diğer canlılarım da kaydırıyor. Bu otuzlar da kaydırıyor ama katiller de kaydıracak. Çünkü o toprağın altında gezdiği için e, kaymayı daha hızlandıracak. Ama sorun değil. O bizim için sorun değil. Aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi katiller e, karidesleri çok rahat bir şekilde yiyebiliyorlar. Boyutundan büyük elma salyangozlarını e, eğer kalabalık bir grupla bakıyorsanız e, katil salyangozu, helena salyangozlarına kalabalık yani on beş ile yirmili bir grupla bakıyorsanız e, elma salyangozu için de tehlikeli olabilir. E, çünkü onları da yiyebiliyorlar. E, bildiğim kadarıyla e, uzuvlarından bir zehir, bir ısırıkla e, zehir salgılıyorlar ve e, elmayı veya diğer e, salyangoz türlerini kısmi felç gibi zehirleme yapıyorlar arkadaşlar. Etkisiz hale geliyor bir süre sonra ve onu bir anda kalabalık bir grupla böyle gidip e, kabuğunun içine giriyor.
Ne kadar elma salyangozunun ön tarafında bir koruyucu e, zırh gibi bir kapağı da olsa, kabuk kapağı, yine de o içeriye girip e, elma salyangozlarını da yiyebiliyorlar. E, ramshorn ve adi salyangozdan hani çok çok kolay bir şekilde yiyebiliyorlar. Eğer mesela akvaryumumuzda yüz tane <clears throat> adi salyangoz veya ramshorn salyangoz var ise e, siz buraya en az yirmi tane otuz tane eklemeniz lazım ki çok kısa bir sürede sizin akvaryumunuzdaki adi salyangoz veya ramşonların e, soyunu tüketebilsinler, istilacı, istilacılığı bastırabilsinler ve kendileri üremeye başlıyorlar aynı zamanda da. Ama kendi üret-, ürettiklerinde dediğim gibi kontrol altında tutmak çok kolay çünkü yavaş bir üremeleri var. E, aynı zamanda mesela karidesleri de tüketebiliyorlar ama ölmüş karidesleri arkadaşlar. Hani veya çünkü gidip bir balığı yakalama güçleri yok. Yakalayabilecek güçte değiller. Ramşonlar da öyle. Çok hızlılar ama ısırdıklarında herhalde felç ediyorlar ve o şekilde e, o salyangozları da yiyebiliyorlar. Çünkü hareket sistemi bayağı hızlı. Ramşonla salyangozu yan yana koyduğunuzda hani hızlı bir hareketleri var. Ama katil o kadar hızlı hareket edemiyor. Ee, az önce duraksadım, kusura bakmayın. Ee, farklı bir yere odaklandım bir anda. Bu yüzden de kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şu an aşılama sistemi yapıyorum arkadaşlar. Aşılıyorum bir yandan da, siz akvaryumu izliyorsunuz. Ee, ben de kenardan e, kendimi göstermeden akvaryuma e, katilleri aşılıyorum. Sizinle beraber ön tarafa hemen bırakacağım ve hemen toprağın altına girdiklerini göreceksiniz sizler de. Beslenmesinden bahsedeyim arkadaşlar ufak bir şekilde de. Ee, Helenalar etçil beslenir arkadaşlar. Herhangi bir bitkiye zarar vermezler. Ee, etçil beslendikleri için eğer akvaryumda adi salyangoz veya e, ramshorn salyangoz kalmadı ise e, etçil e, tablet yemlerden birkaç tane akvaryum dibine, kumuna batırabilirsiniz. Çok hafif bir batırışta böyle onlar kokusunu alıp gelirler veya e, etçil e, olarak beslediğiniz balıklarınız varsa etçil yeminden e, akvaryuma attığınızda yerler. Hani bu da e, aklınızda kalsın. Şimdi yaklaşık ben on on beş tane kadar aldım. Şimdi arkadaşlar salyangozları şöyle toplayacağım. Ve şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar ben direkt bıraktım. Ee, şöyle sizlere de bir tık yaklaştıracağım.
Arkadaşlar hareketleri görebiliyorsunuz herhalde. Evet, hareketlenmeye başladılar. Vatozumuz herhalde acıkmış. Hemen salyangozun üstüne çullandı ama yiyemeyeceksin onu. O yem değil, sizlere de bir yemlememiz lazım herhalde. Ramirez'imiz meraklı geldi hemen. Geçen sefer video karşısına çıkmak istemiyordu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi helenalarımız hareketlendiler. İşte panda çöpçü yavrularımızı akvaryuma salmıştık. Onlar da burada. Şöyle tekrardan aynı açıya getirelim. Evet arkadaşlar. E, katil salyangozlarımızı da helenalarımızı da akvaryuma attık. Ve onlar da artık e, yeni yerlerine gelmiş oldular. Arkadaşlar helenalarla ilgili aklıma gelenler bunlar. Ee, eğer ürerlerse detaylı olarak üretim hakkında da e, bilgi vermeye çalışacağım. Ama dediğim gibi dişi erkek belli olmuyor bunlarda. Sürü halinde olmaları lazım. Ki kalabalık bir topluluk halinde ürüyorlar arkadaşlar da. Ee, ona göre de üremesi oluyor. Hani çoğalmaları oluyor. Şimdi zaten toprağın altına girmeye başladılar. Birazdan herhalde ben de göremeyeceğim. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize keyifli hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Aklınıza gelen sorularınız varsa eğer yorumlar kısmına da paylaşabilirsiniz. Ee, sizlere keyifli hobiler diliyorum.